E, ders kaydı için öncelikle dersten ders işlemleri diyoruz. Burada bir yeni kayıt oluşturalım. E, test dersi diyelim. Bu ders Mart iki bin on yediden iki bin yirmi Mart bire kadar devam eden bir ders olsun. Kontenjan yirmi, Stüdyo X Stüdyo diyelim. Dersi açan, e, burada personellerden yaratmış olduğumuz personel, e, seçilecek. Şöyle kayıtlı personelden mesela Mehmet Bal var. Buradan Mehmet Bal'ı seçeyim. X açıklama diyeyim. Kaydet diyerek yeni bir kayıt oluşturmuş oluyoruz, ders kaydı. Şimdi test dersi mesela detay diyelim. Ders oluşturduktan sonra bu derse ait çizelge belirleyeceğiz. İşte pazartesi günleri, on üç sıfır üç ile buradan seçmediğim için yazmadı. Şuradan yirmi diyelim. Pazartesi günleri on üç sıfır sıfır ile yirmi sıfır sıfır arası bir günde olsun. Şimdi buradan, e, çizelgeyi oluşturduktan sonra yine, e, öğrenci ekle menüsünden şuradan tabii şey yapmamız lazım. Ders işlemleri diyorum. Tekrar girmem lazım yenilemesi için. Buradan dersin içeriğine giriyorum. E, bir dakika, çizelge eklememiş. Tekrar bir deneyeyim. Pazartesi olsun. Evet. Bu defa ekledi. Sanırım orada klavyeden girdiğim için kabul etmedi. Şimdi, e, çizelgeyi de eklediğimize göre öğrenci ekleyebiliriz şimdi. Derse katılım tarihi bugün olsun. Pazartesi günü. İşte üyelerimiz burada geliyor. Mesela Eylem Özden'i seçeyim. Bu arada Eylem Özden'in kontrolünü de kontrol edelim. Kaydet diyorum. Ders öğrenci başarılı şekilde yapıldı diyor. Şimdi Eylem Özden'e bir bakalım. Kontür sayısı neymiş? Eylem Özden'in on tane kontürü var. Şimdi tekrar, ee, Ders detayına şuradan gireyim. Ders işlemleri diyorum. Kayıtlı dersler. Dersimiz test dersiydi. Görmüş olduğunuz gibi burada e, Eylem Özden katılım tarihi onaylı. Katıldı katılmadı sonucu, prim miktarı. Burada belirtmek istediğim bir şey daha var. Prim miktarı e, öğrencinin mesleğine göre personeline atanıyor. Şimdi Mehmet Bal personeline girdiğimizde prim miktarı öğrenci için sekiz lira görünüyor. Şimdi Eylem Özden de öğrenci olduğu için prim miktarı olarak sekiz lira Mehmet Bal'a yansıyacaktır. Bu nasıl olacak? Şimdi prim ödendi ödenmedi durumu var. Onay durumu var. Onaylı. Burada eğer üye kendi panelinden girmiş olsaydı onay durumunda onaylanmadı olacaktı. Siz işlem menüsünden buradan girerek Eylem Özden'in derse katılımını onaylayacaktınız. Şu an ama siz kendiniz eklediğiniz için, sistem yöneticisi eklediği için direkt onay durumu onaylı olarak yansıdı. Şimdi ben işlemden önce geldi diyeceğim. Yani yoklama durumu. Eylem Özden derse katıldı. Şimdi geldi dediğim için katıldı kısmında katıldı geldi gördüğünüz gibi. Prim miktarı sekiz lira, prim ödeme durumu ödenmedi. Şimdi tekrar işlem diyorum. Önce yoklamayı aldık. Ee, geldi dedik. Daha sonra işlemden giriyoruz. Buradan prim öde diyoruz. Prim öde dediğimiz zaman buraya gider kategorisi geliyor. Buradan elektrik, su, yemek vesaire. Ee, şöyle yapalım. Ben bir tane personel gider oluşturayım buraya kategori olarak. Mehmet Bal prim diyeyim. Pardon, yanlış yere yazmışım. Şimdi tekrar derslere gireyim. Kayıtlı dersler. Test dersimiz vardı. Pazartesi günüydü. Ee, Eylem Özden isimli üyemiz derse geldi dedik. Şimdi prim öde diyoruz. Mehmet Bal prim diyoruz. Gönder dediğimizde prim ödeme durumunda görmüş olduğunuz gibi ödendiği aldı. Giderlere de sekiz T L Mehmet Bal kategorisinde, Mehmet Bal prim kategorisine ekleme yaptı. Eğitmen prim ödemesi, dersin adı, katılımcı Eylem Özden, bu şekilde de öğrenci ekleniyor. Geçmişe yönelik de öğrenci kaydı yapılabilir. Ee, peki üyeniz e, nasıl girip derse katılım sağlayabilir? Şimdi az önce kaydetmiş olduğumuz üyelerden bir tanesine girelim. Ahmet Özşahin'e girelim mesela. Şimdi Ahmet Özşahin'e biz e-posta adresi belirlemediğimiz için sistem otomatik olarak bir tane e-posta adresi yarattı. i yedi F B F altı O diye. Şimdi ben bunu kopyalayayım.
Sistemden çıkış yapıyorum. Salon kodumu giriyorum. Üyenin e, orada belirtilmiş olan default olarak gelen e-posta adresini yazıyorum. Peki bu şifresi ne olacak üyenin? E-posta kısmının etten önceki kısmı, yani i yedi i yedi F altı O. Eğer e-posta adresini belirtmemişseniz bu şekilde giriş yapacaktır. Burada bir şey var. Bir saniye, ben tekrar giriş yapayım. Ben ona bir şifre atayım. Siz de üyenin e-posta adresini değiştirmeyi görmüş olursunuz. Ahmet Özşahin diyorum. Düzenle diyorum. Üyelik bilgileri. Pardon, kullanıcı adı şifre değiştir. Kullanıcı adı buydu. Şifresini de kısmındaki yapıyorum. Değiştir diyorum. Tamam, değiştirdi. Çıkış diyeyim. Şimdi Ahmet Özşahin kendi üyelik e, paneline girmiş oldu buradan. Şimdi mesela ders başvurusu diyelim. E, burayı tekrar ben bir kontrol edeyim de. Orada bir problem olabilir. İlgili problemle düzeltirim. Evet, bu şekilde ders oluşturuluyor. Derse çizelge ekleniyor. Daha sonra da e, öğrenci ekleniyor. Bu arada Eylem Özden'in kontür sayısına bakalım. Düşme olmuş mu? Şuradan tekrar şey yapayım. Üye listesi. Eylem Özden diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi kontür sayısı da gel dediğimiz andan itibaren bir tane düşürecektir. Bu şekilde üye ders oluşturabilir, çizelge ekleyebilir. Daha sonra da öğrenci kaydı yapabilirsiniz.